Beni bulamazsın.
Ege ne yapıyorsun? Ana! O elindekiler ne? Bir bakayım. Bak neler yapmış. Bak nereye kaçıyorsun sen? Nereye? Nereye? Kaç bak. Kaçtı gitti, kayboldu ya. Ege buraya girdi. Bakalım nereye saklandı acaba? Ah! Yok burada. İnanamıyorum. Nereye gitti? Acaba şunun arkasına mı gitti acaba? Ah! Burada da yok. İnanamıyorum. Bu Ege nereye kaçtı acaba? Acaba buranın altına mı saklandı? Ah, burada da yok. Bakalım şuraya. Nerede bu? En son bu buraya girmişti ya. İnanamıyorum. Ah, buranın altında mı acaba? Ah, burada da yok. Burada da yok. Acaba nereye gitti? Bu arkaya saklanmış olabilir mi acaba? Ah! Yine burada da yok. Ege bu odaya girdi ama çok enteresan. Nereye gitti acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba balkona mı çıktı? Bakayım şu balkonu açayım ya. Evin içinde mi acaba? Yok, evin içinde de yok. Bu çocuk nereye gitti ya? Çok enteresan ama en son buraya girmişti bu Ege ya. En son buraya girmişti. Bilemiyorum. Allah Allah, nereye gitti bu çocuk ya?
Beni bulamazsın.